Kadir, nasıl gidiyor işler?
Nasıl olsun abi? Dükkanın borcu, çocukların masrafı, evin masrafı almış başımı boynuma gelmiş daha. Bu borç boynuma gelmiş.
Hı hı.
Nasıl olsun abi?
Anlıyorum, ben de aynı sıkıntılar çekiyorum şu an. Bak elimde bir harita var. Yıllardır sakladığım
Ne haritası abi? Bizi bu işten kurtaracak mı?
define haritası.
Abim define haritası nasıl bizi kurtarsın?
Bitirmeme izin ver.
Peki abi.
Bak yıllardır elimde sakladığım bir define haritası var. Dedemden kalma.
Peki abi. Evet.
Bak yerini biliyorum. Gayet yakın ve ıssız bir yerde.
Hı hı.
Eğer borçlarından kurtulmak istiyorsan sana
Peki abi bu işin sonunda gerçekten var mı yok mu acaba o define? Dedem peki senden önce kardeşlerine verdi mi vermedi mi o haritayı?
verdiğine eminim. Sonuçta elimize geçen her fırsatı değerlendirmek zorundayız.
Sen de haklısın tabii.
Saçma olsa da olmasa da.
Kesinlikle. Yoksa bu konulara gülünç konular yani. Yani bizi kurtaracak bir şey lazım abi.
Hı hı. Ne diyorsun?
Borçlar kapıya dayandı.
Bu işte var mısın yok musun?
Elden ne gelir başka abi? Varım.
Tamam.
Akşam seni gelip alıyorum. Müsait misin bugün?
Müsaitim.
Bugün gelip o zaman seni alıyorum. Gece 12.
Hı hı.
Kazma kürekleri ayarlıyoruz, gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz.
Tamam abi, anlaştık o zaman. Abi eğer gerçekten harita buysa şu an bu noktadayız.
Gerçek harita bu, merak etme.
Az ileride olması lazım.
Bak biz şu an buradayız.
Evet.
Gitmemiz gereken yer şu kırmızı çarpı. Hazır mısın?
Hazırım abi, daha buradan sonra dönmek var mı?
Tamam.
Buraya kadar gelmişiz.
Tamam.
Daha ot da çıksa ne çıkarsa çıksın be abi.
Hadi gidelim.
Daha alacağız o borca batmışım abi be.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Abi buralar tekin değil bak ama ha. Yavaş yavaş gidelim. Ayı da var, kaplan da var. Abi tekin değil bak.
Efendim.
Aslan sesi geliyor, kaplan sesi geliyor bak, gitmeyelim ya.
Ya merak etme. Kimse yok burada.
Kredi çeker yine öderim o borcu abi.
Şş, Kadir. Şuradaki çadırı gördün mü?
Gördüm de abi boş ver artık. Şeye odaklan abi. Defineye odaklan.
Tamam.
Boş ver, ne işimiz var orayla ya.
Defineye odaklanmamız lazım ama bir bakalım istersen.
Abi boş ver bence ya.
Yok yok, gel bir bakalım.
Peki. Abi içinde bir şeyler var ama.
Tamam.
Abi Arapça yazılı bir kağıtlar var abi burada.
Şey.
Abi Arapça bir şeyler yazıyor burada.
Bıçağa bak Kadir. Kan gördün mü?
Bıçak mı? Abi bıçak. Hey! O ne? Abi gidelim buradan ya.
Hayır Kadir, çok yaklaştık.
Abi olmaz ama bak. Define işin şakasıydı, gitmemiz lazım. Başımıza bir şey gelir.
Hayır Kadir, çok yaklaştık. Bakıp hemen döneriz.
Abi bir şey yazıyor. Gözleri karanlıkta beliriyor. Geri dönmek istedim ama geç kaldım. Kıyamet burada başlıyor. Abi gidelim ya. Gerçekten yani şu kağıda bir bakar mısın ya?
Kadir, yüzlük yüzlük kuruna geldik.
Abi başımıza bir şey gelecek. Öleceğiz burada ya.
Artık gidemeyiz. Olan oldu.
O zaman geçelim daha neredeyse şu kayanın dibinde gidelim bakalım abi. Bura beni ürpertiyor ya.
Tamam hadi gidelim.
Abi işte şu an tam bu noktadayız. Burayı kazarsak hedefimize ulaşacağız. Ama gerçekten korkutucu ve ürpertici.
Tamam Kadir.
Ben sana dedim gidelim diye, başımıza bir şey gelirse görürsün.
Kadir da geldik. Geri dönüş yok bu işin. Sen kazmaya başla. Ben büyük feneri alıp geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Başımıza açtım bir şeyler Enes abi. İnşallah başımıza bir şey gelmez. İnşallah başımıza bir şey gelmez, buradan sağ döneriz. Çocuklarım evde beni bekliyor. Dükkan müşteri bekliyor. Burada kazı yapıyoruz. Hazineymiş. Nereden çıkacak bu hazine? O hazine mi kalır? Deden 70'te ölmüş. Hazine diyorsun.
Enes abi neredesin Enes abi? Ses de vermiyor, öldün mü kaldın mı bilmiyorum ki. Çekirdeğe yetiştim Enes abi. Ne hazinesi burada? Hazinesi burada, ne hazinesi? Ben biliyordum böyle olacak. Enes abi! Bismillahirrahmanirrahim. O ne? O ne? Enes abi sen misin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Enes abi!
Aa.
Enes abi! Enes abi!
Aa.
Enes abi! Çadır.
Kadir.
Çadır. Çadır. Enes abi orada mısın?
Kadir. Kadir.
Enes abi! Enes abi ne işin var burada? Enes abi bu sak ne? Sana ne oldu? Enes abi! İyi misin? Kestim. Enes abi kalk gidelim, kalk. Kalk.
İyi ki geldin Kadir. Hadi gidelim bu lanet yerden.
Kalk abi. Kalk gidelim. Boş ver tez defineyi mefineyi.
Hadi hadi hadi.
Koş. Abi yetiştik.
Koş Kadir, az kaldı koş.
Abi yetiştik ama ben bittim abi. Bu ne abi?
Koş koş.
Bunda böyle bir şey ilk defa gördüm Enes. Anlatamam. Çok garip, çok garip.
Valla benim için geri döndün Kadir, o bile yeter.